Bir zamanların gözde mesleği terzilik. Hazır giyim başlayınca neredeyse unutulmaya yüz tuttu. Ama Bursa'da öyle bir terzi var ki adeta Bursalıların boynun ölçüsünü alıyor.
Ben Terzi Davut Demirbaş. Bilecik Bozüyük Erikli Köyü'nden yetmiş dört yılında Bursa'ya göç ettik. on iki yaşında babamız bizi mesleğe verdi. Okuyacak mısın oğlum, okumayacak mısın? Tabii biz okumayacağız dedik. O zaman ben sizi bir mesleğe vereyim. O şekilde meslek öğrenin dediler. O şekilde götürdü beni. Eti senin kemiği benim deyip terzihaneye bıraktı. O gündür bugündür yetmiş dört yılından beri terzilik yapmaktayım. Daha sonra kalfalar sayesinde işi öğrenerek devam ettik. Yavaş yavaş işi öğrendikçe bir üst kademeye geçtik. İşi öğrenince bir üst kademeye geçtik. Daha sonra biz de kalfa olduk. Sonra askere gittik, geldik. doksan beş yılında Tuzpazarı Bayathane Caddesi'nde Çamoğlu İşhanı'nda kendime bir iş yeri açtım. yirmi beş yıldan beri de burada ikamet etmekteyim. Eskiden terzilik bir yarıştı. Meslek öğrenme adına da olsun, insanlar kıyafet giyme adına da olsun. Herkes farklı bir şeyler diktirmek isterdi. Daha sonra konfeksiyon çıkınca bizim meslek birazcık yavaşlamaya geçti. Fakat e, tabii ki insanlar hepsi aynı kalıpta olmuyor. Mecbur terziye ihtiyaç duyuluyor. Hani terzilik öldü, terzilik bitiyor deniliyor ama hayır, terzilik ölmedi. Sadece terzi yetişmiyor. Çırak bulamıyoruz. Çırak bulamadığımız için de dolayısıyla zorlanıyoruz. Yoksa talep var tabii ki. Çırak neden bulamıyoruz? Şu anda gelen çıraklar sadece ne kadar para vereceksin? Yemek verecek misin? Yol parası verecek misin diye soruyorlardı. Oysa bizi mesleğe verirken babamız bizi eti sizin kemiği benim diye bizi verdiler. Hiçbir bedel beklemediler. Sadece sanat öğrensinler diye. Çok değerli insanlarla çalıştım. Hala da çalışıyorum. Bursa'ya gelen bütün valileri giydirdim. Hepsinden çalışıyorum. Ee, milletvekillerimiz, bakanlarımız, belediye başkanlarımız. Bunların hepsinden çalıştım. Hala da çalışıyorum.
Eski İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin, Faruk Çelik, Recep Altepe, Münir Karaloğlu, daha eskiye gittiğin zaman Oğuzhan Köksal, Ali Nur Aktaş, Fatih Erkoç, bu tür kişilerle hep devam ediyoruz. Bursa'nın boyunu ölçüsünü alan adam. Daha önce de bana demişlerdi. Recep Altepe'nin döneminde Recep Altepe'nin boyunun ölçüsünü alan adam diye lanse etmişlerdi. Şu ana kadar beni hiç zorlayan olmadı. Sadece beni boyda zorluyorlar. Benim boyum kısa. Fakat müşterilerim uzun olduğu zaman sıkıntı oluyor. Ee, kulakları çınlasın. Efe Aydan vardır. Milli basketbolcumuz. Şu anda Tofaş'ı da çalıştıran. Şu sehpanın üzerine çıkarak provasını yapmışım. Hala boyuna yetişemedim. iki metre dokuz santim. O açıdan sadece boyda zorlanıyorum. Yoksa hiç zorlanmadım. Bir de çok kilolu insan geldiği zaman mezrom yetmiyor, onda zorlanıyorum. Atarak mezroyu yakalıyorum böyle. Öyle ölçüsünü alıyorum. Bu fotoğraflar benim geçmişimi anlatıyor. Bu benim yetmiş dört senesinde çekilmiş bir fotoğrafım. Çok değerli Bedri abim var benim. Benim bu meslekte ilerlememe sebep olan, yani benim baba yarısı dediğim bir abim. Kalfa olarak onun yanında gittiğimde yetmiş dört senesinde bu fotoğrafı çektirmiştik. Halen kendisiyle yediğimiz içtiğimiz ayrı geçmez. Ve kırk üç sene sonra yine aynı şu fotoğrafı çektirdik. Boynuz kulağa geçer derler. Kendisi bana bunu hep söyler. Boynuz kulağa geçer, seni tebrik ederim diye.